Şırnak'taki şehitlerin acısı Uşak'a da düştü. Şehit olan askerlerden bir tanesi de uzman erbaş Gökhan Dokur'du. Şehit uzman eşinin isteği üzerine İskenderun'da toprağa verildi.
Şırnak'ta askeri aracın devrilmesi sonucu meydana gelen kazada şehit olan dokuz askerden birisi de yirmi beş yaşındaki Uşaklı uzman erbaş Gökhan Dokur'du. Gökhan Dokur'un şehit olduğu haberi Uşak Ünalan Mahallesi'nde oturan ailesine İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürü Jandarma Yarbay Osman Küçük ve beraberindeki askerler tarafından verildi. Acı haber verilirken evin önünde bir ambulans bekletildi. Eşini yıllar önce kaybeden üç çocuk babası işçi emeklisi Fahri Dokur, kızı Sevgi Ilgın ve damadı Ali Ilgın büyük üzüntü yaşadı. yirmi iki yaşındaki Hülya Dokur'la evli olan ve Poyraz ismini verdikleri sekiz aylık bir oğlu bulunan şehit uzman çavuş Dokur'un baba evi Türk bayraklarıyla donatılırken haberi alan yakınları ve komşuları başsağlığı için eve akın etti. Şehit Gökhan Dokur'un cenazesi İskenderun'da olan eşinin isteği doğrultusunda bu ilçede toprağa verildi. Burası da İskenderun. Mekanlar farklıydı ama acı aynıydı. Şehidin babası ve eşi ayakta durmakta zorlanırken sekiz aylık Poyraz bebekse olanlardan habersiz yakınlarının kucağında sürekli ağladı. Şehit uzman çavuş Gökhan Dokur'un cenazesi İskenderun müftüsünün kıldırdığı namazın ardından şehitlikte dualarla toprağa verildi.